Kadına şiddete hayır diyoruz sevgili arkadaşlar. Bugün pazar günü puslu, sisli, yağışlı bir havadan hepinize merhabalar. Arkadaşlar dün akşam bir kahve içmiştim. Değerli bir arkadaşıma yolladım. Tabii ki internet üzerinden önceden hani baş başa oturup da böyle iki muhabbet için bir kahve içiliyordu. Kahve fincanımda çok güzel şeyler görmüş. Tabii ki sizlerden de anlayanınız varsa sizlere de gösterebilirim. Dünden kalan olduğu için biraz kurumuş, idare edeceğiz. Arkadaşlar burada çok güzel bir kaplumbağa gördüğünü, kaplumbağa güzelliklerin evin, eve yuvaya yorulduğunu hepimiz biliriz. Artı burada bizi gülümseten bir şey daha vardı. Bir insan figürü. Bu insan figürünün ben olduğunu söylüyor. Arkadaşım yazmış, ben de buraya notlarımı aldım. Bu insanın elinde iki tane güzellik taşıdığını ya da iki tane güzellikle karşılaşacağını söylemişti. Çok hoşuma gitti. Bunlarla birlikte benim daha önceden eğitimini aldığım bir kursum vardı. Astroloji üzerinde çok çalıştım. Yıllarca ona emek verdim. Değerli astrologlarla iletişim halindeydim. Tabii ki o dönemlerde gazetecilik yaptığım için işimiz ağırdı. Yerel gazete, köşe yazıları, haberler falan derken biraz koşuşturma içindeydik. Çok fazla üzerine düşemediğimi ama bugünlerde de vaktim olduğu için bunlara tekrardan da eski defterleri hani karıştırırsınız ya ne var ne yok diye. Ben bunları buldum. Arkadaşlar ben balık burcuyum. Balık burcunun bir özelliği vardır. Çok duygusaldır. Evet, balık burçlarını buradan tavsiyem, kendime de yapıyorum zaten. Bir karar aşamasında asla ve asla duygusallığa girmeyin. Ve bazen de hayır demeyi öğrenin. Çünkü biz hayır demeyi çok fazla bilmiyoruz. Hani bana arkadaşlarım takılır, sazan burçlu falan der. Evet, bu duygusal olduğumuzdan, bir şeyleri duygusal olarak yaşadığımızdandır. Kararlarımızda hep sevgiler öne geçer. Sevgilere değer veririz, eve değer veririz, yuvaya, aileye, çocuklara değer veririz. Olmazsa olmazımız bizim onlardır. Ve bir de yay burçları diyeceğim. Yay burçları, benim kızım yay burcu, ablam yay burcu. Büyük kızım hep şunu der. Anne sen kitabını yazarken yay burçlarla yaşama sanatı diye bir kitap yaz. Çünkü yay burçlarının özelliğini sen hem görüyorsun hem yaşıyorsun. Evet, yay burçları bazen çok gergindir ama çok duygusaldır. Hemen gözyaşı hazırdır. Ben yay burçlarına da diyorum aynı balık burçlarında olduğu gibi sakın ha sakın duygusallıkla karar vermeyin. Bir anda öfke patlaması yaşıyorsunuz. Bence sinirlendiğiniz zaman nefesinizi tutun ve içinizden 5'e kadar sayın. 1, 2, 3, 4, 5 ve ondan sonra derin bir nefes alın. İnanın ki bu size çok faydalı gelecektir. Bu size karar aşamasında bir dakika olsun bir dur diyecektir, nefes aldıracaktır. Arkadaşlar Bizim gibi, yani benim gibi diyeceğim sizlere, etkilenen, çok etkileşimde olan bir burç da İkizler Burcu'dur. İkizler Burcu'nu çift karakterli derler. Evet, İkizler Burçları biraz acelecidir, biraz telaşlıdır. Böyle bir koşuşturmanın, bir hengameyi çok severler. Evleri sevmezler, dışarı ortamları çok severler. Muhabbetleri, dostlukları çok severler. İkizler Burcu'na da diyorum ki biraz sakin, pandemi dolayısıyla kendinizi yiyip bitirmeye gerek yok. Önümüzde yaz var. Bahar demeyeceğim artık, baharı geçtik arkadaşlar. İlkbaharı galiba kış modunda yarısını, yarısında yaz modunda yaşayacağız. Çünkü önümüzdeki hafta havaların gerçekten mevsim normallerinin üstüne çıkılacağı söyleniyor. Şu anda da mevsim normallerinin altında yaşıyoruz. En azından benim yaşadığım şehirde böyle. Sevgili arkadaşlar, bir de oğlaklar var. Oğlaklar da ikiye ayrılır. Şehir oğlakları diye adlandırırım. Dağ oğlakları niye? Bazıları çok evcimendir. Bazıları da birazcık uçarı bir yaşam şekilleri vardır. Aranızda oğlak burçları varsa bana kızabilirler ama her ne kadar kızarlarsa kızsınlar arkadaşlar. Bu sizin hayatınızın gerçeği diye düşünüyorum. Başak burçları var. Başak burçları çok titizdir, çok temizdir. Onlarla da yaşamak için gerçekten resmen bir sanatkar olması gerekiyor insanın. Ben bu burçların içinde bu ayın en şanslı burcu olarak gördüğüm burç Boğa burcudur. Çünkü Boğa burcu biraz hayırcıdır. Hayır diyebilir, kolaylıkla hayır diyebilir. Benim kaybettiğim ya da burcumun kaybettiği şeylerden bir tanesi de hayır diyemememiz. Bazen arkadaşlar bir şeyleri toparlamamız için hayır dememiz gerekiyor. Neyse, sizler de kendi burçlarınızı merak ediyorsanız ya da benim kahve fincanıma yapacağınız bir yorum varsa yorumlarla birlikte bana gönderebilirsiniz. Bir dahaki videomuzda daha detaylı bir şekilde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.